Böyle vurmalıyım. İşte böyle. Şimdi kesinlikle açılmalı, eminim. Yine başarısızlık. Tamam, böyle deneyeceğim. Ay, ne kadar acı verici. Ya ne? Çatlak bile yok. Tamam. En son bu olacak. Aa! Hey, nereye gittin? Dur. Tamam. Benden kaçamazsın. Hindistan cevizi. Ay, elim acıdı. Daha ne kadar acı çekecek? Pekala, onu böyle yalamam gerekecek. Hadi bakalım. Iy, dilimde ne var? Iy, berbat. Tamam. Al bakalım Jess. Hindistan cevizi tamamen senin. Teşekkürler sonunda. Hadi bakalım. İşte böyle. Ne kadar kolaydı. İzle ve öğren Betty. Ama nasıl? Deneyelim. Evet, ne kadar lezzetli bir şey. İnanılmaz derecede güzel. Ya ben tadına bakmak istiyorum. En azından bir parça. Pekala, Hindistan cevizini kendin ye. Ya ben bir şey almadım.